Korhan Hoca'dan uzaktan eğitim alıyorum. beşinci gündeyiz arkadaşlar. Saat altı on yedide uyanıp aç karnına tartımızı alıyoruz. Tartımızı aldıktan sonra sürüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Dükkana geldiğimde yirmi yedi dakikalık bir sürüş yapmıştım. Oradan karın egzersizim için matıma yatıyorum. on dakikalık egzersizimi yaptıktan sonra birinci öğünüm olan kahvaltıya geçiyorum. Kahvaltıyı yapıp ikinci öğünüme geçiyorum arkadaşlar. İkinci öğünü yedikten sonra çalışmaya devam ediyoruz. Bugün dükkanda birkaç işim vardı. Kalıp bağlayacaktım. Onlarla uğraştım. Kovan falan yaptım. Gördüğünüz üzere cuk diye oturdu. Üçüncü öğünüme geçip yemeğimi yiyorum. Buradan da kalkıp çalışmaya devam edip mesaiye kalıp saat sekizde dükkandan çıkıyorum arkadaşlar. Hızlı bir sürüşle eve geliyorum. Eve geldikten sonra hemen üstümü giyinip voleybola geçiyorum arkadaşlar. Voleybolu oynadıktan sonra burada güzel bir smaç vurdum. Blockout. Size son halimi gösteriyorum. Bugün dükkanda işim çoktu. Fitness'a zaman kalmadı. Mesai yaptığım için bu şekildeyim. Vücudumun son hali bu. Beşinci günde böyleyiz. Hepinizi seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.